Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoma başlamadan bütün kardeşlerim, severleri kanalımıza alttan abone olmaya davet ediyorum ve kanalıma abone olduktan sonra yorumlar kısmına abone oldum yazan herkesin ismini okuyacağım. Bugün de diğer videomda abone oldum yazan kişilerin ismini not aldım. Bu videonun sonunda okuyacağım. Videonun sonuna kadar izlerseniz sizlerin de ismi okunabilir diyorum ve herkesi abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Evet, 11. bölümün ikinci fragmanında Astor yani Asiye ve Doruk arasındaki bağ dediğimiz gibi tuttu ve daha da güçlenerek devam ediyor arkadaşlar. Bu bölümde yine Astor fanlarını mutlu edecek çok ama çok güzel, etkileyici sahneler olacak. Bunu buradan sizlere ilk olarak söylemek istiyorum. Daha sonra bildiğimiz gibi Kadir'le Melisa arasında biraz kırgınlık vardı, biraz üzüntü vardı. Ömer'den ötürü Kadir Melisa'yı bırakmıştı ama birkaç bölüme Kadir ve Melisa'yı da tekrardan baş başa, kucak kucağa, göz göze göreceğimize inanıyorum. Ve Melisa ve Kadir yani Meska tarafları da çok ama çok mutlu olacak. Bunu buradan sizlere söylemek, bildirmek istiyorum. Bir de dediğimiz gibi Kadir'i seven bir kız vardı. Ve bu kız da Melisa'nın önüne geldi ve ona diyor ki sen Kadir'i mi seviyorsun? Gördüğümüz gibi Melisa'nın yüz ifadesi hakikaten ne desem, ne yapsam, nasıl bunu buradan savuştursam diye bir düşünce takındı. Ama büyük bir ihtimalle seveceğim diye bir ithamda bulunacak diye düşünüyorum ve dediğimiz gibi Kadir ve Melisa da yakın zamanda kavuşacaklar ve birbirlerine daha da sıkı bağlanıp kenetlenecekler diye düşünüyorum. Ayşe ile Ömer meselesine gelecek olursak, Ömer içeriye girer girmez Ayşe oradan yüzünü asık bir şekilde orayı terk etti. Ama ben bu tavırlarda şunu sezebiliyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Ömer ve Ayşe'nin arası bozulsa bile bu ikili ilerleyen bölümlerde birbirini sevecek ve tekrardan bu iki çift birbirlerine daha samimi ve daha güvenilir bir şekilde yollarına devam edecekler diye düşünüyorum.
Ve geldik o güzel ana, abone olan kişilere teşekkür için buradayız. İsmini not ettiğim 82 arkadaşımız var. Yani kanalımıza abone olduktan sonra yorumlar kısmına abone olduğum yazan herkesi buraya not aldık ve isimlerini okuyorum arkadaşlar. Kardeşlerim Astor, Kayrana Kayra Kaan, Rev, Emircan Kuzu, Cerin'in Lollipopu, Ayşegül Özdemir, Süreyya Yüksel, Astor'un Pamuk Şekeri, Aziz YT, Ferglal Ev, Astor Fan, Reyhan, Sonay Birinci, Dalin Sounds, Nisa Aklan, Twiz, Meltem Kaya, Sedef Kardelen Timur, Doğa Şeker, Eren Kaya Alp, Emin Ceylanlı, Kemal Şahin Şen, Melek Faraç, Yağmur Kışı, Melek Türk, Hacer Boçnak, Arda Karagön, Tayfun Tuncel, Abi ve Kardeş, Emirhan B, Cemuş'un Kaktüsü, Farmasi, Gülbeyaz Işık, Anka Aslan, Berat Uçar, Karanlık Komedi, Ayşe Bektaş, Kaan Kanal Kapandı, Tvenzi Edit, Salih Yalçın, Cem Celciyiz, Mine Akbaş, Büşra Gümüş, Nihat Beyaz Ağaç, Günel Bahirova, Mustafa Gencaylı, Perihan Güneş, Deniz Başürün, İrem Yıldırım, Bilal Salman, Yağmur Dinç, Merve Bahçe, Börü MMA, Mehri İsmailova, Ceylin Aykaç, Berna Özbay, Aylin Yalçın, Maysait Aydi, Kader Çakır, Yakup Gül, Asura PUBG Mobile, Hayvanlar Kobay Değil, Zehra Fermanlı, Sude Oyunda, Konu Futbol, Kaktüsün Kızlarıyız, Akın Kaya, Hakkı Sami, Şevval Köz, Elanur Işık, Seydi Doğa, Melis D, Bilal Battal, Selam Bro, XD Taha XD, Çay Kızcı İrem, Sevil Gazioğulları, Astor, Asya Tuğçe Naz, Rümeysa Pöhnermin ve Asiye Doruk. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olduktan sonra yorumlar kısmına abone oldum yazan herkesin ismi yeni videolarımızda okunacaktır. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.